Arda Burak kanalından herkese merhaba. Kanalımızın Minecraft Survival serimize ikinci videosuyla devam ediyoruz. Sizlerle birlikteyiz. İlk videoda ufak bir tarla ve başlangıç eşyalarını yapmıştık. Burada kömürlerimiz pişiyor. Bir yatalım, gece olmuş. Ee, toprak lazım olacak. Tarla yapacağız çünkü. Çapamızı alalım. Yapabileceğimiz bir şey var mı diye baktım. Patatesleri de alabiliriz. Ve bir yatalım bakalım. Evet, elmas bulduk. Çok güzel. Hemen toplayalım bunları. Elmaslar gelişimini yapmış olduk. Diyeceğiz. Ve burada da <laughs> çok garip, burada da bu çıktı elmas. Evet, bu seride ilk öldüreceğimiz mob iskelet oldu. Hemen yatalım. Bu videomuzda madene indik. Demir, altın, kızıltaş, lapis ve elmas bulduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.